Merhaba sevgili balık burçları, yükselen balık olan arkadaşlar. Eylül ayı için bir açılım yapalım dedik. Kolektif bir açılımdır, kişiye özel değildir. Özel baktırmak istiyorsanız açıklama kısmındaki kahvem kahveci Instagram adresimden bana ulaşabilirsiniz. Ücretsiz fal bakacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Tabii koşullarım olacak ama para olmayacak tabii ki de bunun karşılığı. Hepinizi çok seviyorum. Ne diyoruz? Neyse haliniz çıksın falınız. Şöyle açalım bakalım. Ve başlayalım. Böyle bazı şeylerin sorumlulukları yine üzerinizde olduğunu söylüyor selveler. Birkaç kişinin mesuliyetinin sizde olduğunu, bunun abi, baba, kardeş, yani böyle sanki evin küçüğü sizsiniz ama her şey sizin üzerinizde, her şey sizin elinizde olması gerekiyormuş gibi bir durum söz konusu. Karakteriniz düşünülürse kaldırabilecek kapasitedesiniz. Konuşamıyorum. Tüh. Kötü bir cümle şey oldu. Ve çok güzel de idare ediyorsunuz arkadaşlar. Ama ve lakin yorulduğunuzu da söylüyor telveler. Onu da söyleyeyim. Birkaç kişiyi bir çatı altına toplamışsınız. Bir görüşme yapıyorsunuz. Hafif sağlık sorunları geçiriyorsunuz şu aralar. Böyle nezle, grip gibi, böyle burun tıkanıklığı. Biraz kendinize dikkat etmenizi söylüyor telveler. Düşüncelerinizin arasında böyle yeni bir iş, yeni bir hayat yönlenmesi varmış gibi gözüküyor arkadaşlar. Büyük ihtimal bir akrabanızla, bir kardeşinizle ortak iş yapmayı düşünebilirsiniz. Yine bütün ipler sizin elinizde olacak ama bu yapacağınız işten birçok kişinin faydalanacağını söylüyor. Bakın telvelerimizde ne kadar ferahladığınızı, bir şeylerin böyle çok güzel yolunda gittiğini söylüyor. Çok güzel böyle yolunda ve planlandığı şekilde hareket ettiğinizi söylüyor. Ve her şey gayet de uygun olduğunu anlatıyor. İkinci çocuk düşüncesi var evli olanlar için. Uzun zamandır ikinci çocuk için böyle plan yapmaya başlamışsınız. Hayırlısı olsun diyelim şimdiden. Arkadaşlar böyle sürekli bir şeye bir şey katmak, ileriye dönük işler yapmak adı altında planlarınız var.
Ve çok da güzel ilerleme olacak arkadaşlar. Tabi sekteye uğrayacağı zamanlarda olacağını söylüyor telvelerimiz. Ama bundan yılmayacağınızı ve daha ilerleyen bölümlerde, yani zamanlarda daha da güçlenip ilerleyeceğinizi söylüyor. Bu aralar baş ağrıları stresten kaynaklı olacağını da belirtiyor telveler arkadaşlar. Birçok yola gideceksiniz, birçok görüşme yapacaksınız. Dediğim gibi siz artık el işinde çalışmak istemiyorsunuz ve çalıştığınız yerin de sağlam olmadığını düşünüyorsunuz. Şöyle sanki bunlar bir kapatmaya, bir el değiştirmeye gidecekmiş gibi bir tavır aldıklarını, duyumlarını alıyorsunuz ve bu sizin kafanızı kurcalıyor arkadaşlar. Birine bir şey veriyorsunuz. Bu uzun zaman önce aldığınız borç paranız olabilir ya da biri size bir şey veriyor, uzun zamandır aldığı borcunu ödüyor olabilir. Her iki şekilde de çok güzel ve ferah gözüküyor arkadaşlar. Şöyle bakalım. Dediğim gibi böyle bir ferahlığa kavuşmuşsunuz. Güzel güzel de ilerlemeler olduğunu yaşadığınızı da söylüyor telvilerimiz. Sıkıntılarınızı bir kenara atmışsınız arkadaşlar. Birkaç böyle beklemediğiniz bir haber almışsınız, üzüntüye kapılmışsınız. Onu da söylüyor. Ne olduğunu söylemeyeceğim ama siz ne olduğunu gayet iyi anladınız diye düşünüyorum. Şöyle tabağınıza da bakayım. Enerjinizin yüksek olduğunu söylüyor. Çevrenizdeki insanlara dikkat etmenizi söylüyor telveler. Böyle porsuk gibi, böyle fare gibi bir yere saklanmış. Sizin hatanızın gelmesini bekliyor. Siz çok dobra insanlarsınız. Böyle yalanı, riyakatı sevmiyorsunuz ve direkt yanlış gördüğünüz anda çat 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 karşındakine söylüyorsunuz. Bu yüzden de ağır başlılığınızdan dolayı yani sevilmediğiniz de olduğunu söylüyor telveler. Bakın hanenizin içi aydınlık, gelip gitmelerin olacağını söylüyor ama bunlar güzel gelip gitmeler. Bakın dertlerinizin bir su misali gibi hanenizden dışarı gideceğini, sizin duruşunuzdan kaynaklandığını, sizin böyle kapı gibi, nasıl söyleyeyim, böyle koruma gibi hanenizi koruma altına aldığınızı söylüyor telveler arkadaşlar. Çok da güzel böyle ferahlığa kavuşmuş telveleriniz. Şu işte düşmana dikkat edelim. Bir sinsilik var. Beklemede yanaşamıyor ama yani çünkü önüne böyle bir set çekmiş, böyle bir kendini kapatmış, sizin yanlış yapmanızı bekliyor sevgili dostlar. Dikkatli olalım diyorum.
Yani hani böyle ev, araba var mı gibi bir soru sorarsanız ben öyle bir şey görmüyorum şu anda sevgili dostlar. Ama ağaçların arasında bir yere gitmeyi planladığınızda söylüyor telveler. Böyle bir ağaçlık, budur bir ağaçların olduğu, böyle çam ağaçları gibi böyle küçük çam ağaçlarının olduğu, birkaç kişiyle gideceğiniz böyle toplantı, böyle eğlence ya da böyle bir kır düğünü gibi bir şeye katılacaksınız sevgili dostlar. E, bu kadar. Bu kadar sevgili arkadaşlarım, sevgili dostlarım, sevgili balıklarım. İnşallah ayınız, zamanınız, sadece ay değil bütün döneminiz çok çok da güzel gider. Mutlu olursunuz, huzurlu olursunuz. Hepinizi çok seviyorum. Dediğim gibi kişiye özel fal baktırmak isteyen sevgili arkadaşlar bana Instagram adresimden ulaşabilir. Instagram adresim açıklama kısmında yazacağım. Lütfen bana sayfamdan geldiğini, YouTube'dan geldiğinizi belirten mesajları atın ki ben sizin nereden geldiğinizi anlayayım. Sohbet edelim, muhabbet edelim, falınıza bakalım. Bu kadar. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.